Merhaba internetten para kazanan arkadaşlar. News Categorizations yani haber kategorilendirme göreviyle beraberiz. Hemen hızlıca görevleri yapıp zaten daha önce yapmıştım. Onları gösterip hemen videoyu bitireceğim. Uzun bir video olmasın. Kısaca görevden bahsedeyim. İngilizce bir görev. Çeviriden yapmanız gerekiyor. Çeviriden çok kolay yaparsınız. Şu baş kısmını kopyalayıp çeviriye yapıştırdığınızda zaten hallolur. Buralarda başlıktan hiçbir şey anlamadıysanız bazılarının anlaşılmıyor. on tane de bir çıkıyor bu da. Hemen buradan ilk beş satırı kopyalayın. Hemen yapıştırın, onun çevirisinden okuyun. Bakın şimdi. Bunları çevirmeme gerek var mı ki? Hemen kısaca bazılarını çevireyim. Sonra genç sevgili parçalamayı itiraf etti. Bakın burada parçalamak iyi suç. Şimdi şunlardan bahsedeyim. Ee, yanlış lisan diyor. Yani İngilizce değil diyor. Burada haber materyali içermez diyor. Yani e, his, tarih falan. Historical tarih yanlış olmazsa. Yani bu kategorilerde olmayan görevlerden bahsediyor. Bu society e, şey demek, toplum demek. Teknoloji, teknoloji zaten. Entertainment, tam telaffuz hakkında bilgim yok. Eğlence anlamına geliyor. Other diğer demek zaten. Ekonomi, ekonomi, spor, spor. Science da bilim demek. Yani e, okuduğunuz kategoriye göre bunları eşleştirmeniz lazım. Bakın bu suç demiştik. Şu crime yazıyor şurada. Crime suç demek. E, dört oyun. Bakalım hemen kopyalayalım. Oynanacak oyunlar. Ben bunu şey diye düşünmüştüm. E, şu diye düşünmüştüm çünkü burada games yazıyor. Ama bu değilmiş. E, non-news. Bunu işaretledik. Hemen bunu bakalım. E, düğün hakkında, ünlü birinin düğün hakkında. Celebrities, ünlüler, yani ünlülerle ilgili. Hemen buna bakalım. İran'da isyandan bahsediyor. Bu da yine suç içine girer. Hop, geçtik. Hemen bunu kopyaladım. Oyundan bahsediyor. Google oyunuymuş. Games burada işte. Bunu oyun dedik. Terminator. İşte Terminator diyor. Yani bu film olduğu için yine bunu işaretledik.
Bakın Tua, e, burada bir isim var. Büyük ihtimalle ne olduğunu anlamadım. E, burada ne olduğu belli olmuyor. Buradan biraz kopyalamamız lazım. Bakın burada futbol falan yazıyor. Alabama yazıyor. Büyük ihtimal bu e, spordan bahsediyor. O yüzden sports işaretledik. Bu sayfa bitti. Diğer sayfaya geçtim. Yani zaten bunu kopyalamaya gerek yok. Google falan e, application'dan bahsediyor. Yani uygulamadan bahsediyor. Bu direkt teknoloji. Demokrat, demokratlardan bahsediyorsa bu şeydir, siyasettir. Politics, bunu işaretledik. Science yazıyor. Yani bilimle ilgili bir şey. Direkt, direkt bunu işaretledik. File. Bunu hemen kopyalayalım. Ee, hava uzay savaşından kaçının koltuk altını optimize edin. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden buraları kopyalamamız lazım. Kısaca bunun içine giriyormuş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ben. Ee, Hyundai Creta, neyse artık arabadan bahsediyor yani. Bu da teknolojinin içine girer. Auto, bakın auto yazıyor zaten. Ee, Google iPad direkt teknolojinin içine girer diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, teknolojinin içine giriyor. Bu neymiş? Soccer diyor. Soccer futbol demek zaten. Direkt sports işaretledik. Bu kadar bu sayfadan. Hemen diğer sayfaya geçelim. Ariana Grande'den bahsetmiş. Ariana Grande bildiğiniz gibi ünlü. Bakın Celebrities. Bunu seçtik. Bu neymiş? Chicago falan diyor. Kopyalayalım. Chicago banliyölerinde iddia... Ha, bakın IŞİD'le ilgili yani suç. Suç diyor ama. Bakalım ne? Sosyal, ha, aynen crime. Suç. Neymiş? Growth diyor. Gelişmek falan demek growth. Esrar. Ee, bu Türkiye'de olsa suç olurdu ama Amerika'dan bahsettiği için ekonomiye girer. Çünkü e, bakın mağazaların eksikliğinden endüstriyle ilgili yani ekonomiyle alakalı. Finans. Burada zaten şu detayları okursanız çok kolay yaparsınız. Bu neymiş? Hemen kopyaladık. kırk milyon görüntüleme. Video yani YouTube'dan bahsediyor sonuç olarak. Hemen movie istedik. Liverpool büyük ihtimal ha, FIFA World Cup, World Cup falan. Bu büyük ihtimalle sports. Evet, sports. Çevirmeye bile gerek yok. Bakın bazı şeyleri yakaladığımda kaos falan diyor. Büyük ihtimal crime bu. Bakın evet crime. Yine bir kopyalayalım. Ne demiş? Çin, evet protesto.
Burada bisiklet gibi bir şey yazıyor sanırım. Bir bakalım. Ha, bakın bisiklet değilmiş bu. Ee, politik. Bakın adaylar diyor, seçim diyor. Direkt bunu işaretledik. Bu görev bu kadar. Kolay yani. Gelecek videolarda görüşürüz. Bu görevin ücretlendirmesini söylemedim mi bilmiyorum ama e, iyi yaparsanız sayfa başı sıfır nokta sıfır üç yani güzel kazancı var. Görevin galiba günlük gelmeye başladı. Özel saatleri var. Daha yakalayamadık ama galiba saat dört gibi geliyor. Eğer onu da yakalayabilirsek WhatsApp grubundan yazarım zaten. Aşağıda linki var. Katılmak isteyen oraya katılabilir. Bugün bayramın ikinci günü. Bayramımız mübarek olsun. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Görüşürüz.